Olay önceki gece Gölyüzü Mahallesi Dere Sokak'ta bulunan P T T şubesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sabah saatlerinde P T T şubesine gelen çalışanlar şubenin kapısının açık olduğunu fark etti. İçeride kimsenin olmadığını gören çalışanlar hırsızlık şüphesiyle durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro ve Olay Yeri İnceleme ekipleri sevk edildi. Banka yetkilileriyle birlikte yapılan incelemelerde bankamatikten yüz elli bin lira, kasadansa yirmi bin lira olmak üzere toplam yüz yetmiş bin liralık hırsızlık yapıldığı tespit edildi. Ekipler hırsızlık olayını gerçekleştiren kişinin bulunması için güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Yapılan incelemede soygunu yapan kişinin P T T Merkez Şubesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışan Usame I olduğu belirlendi. P T T şubesinden yüz yetmiş bin liralık soygun yaptığı belirlenen Usame I, çaldığı paralarla birlikte saklandığı evde yakalandı. İfadesi alınmak üzere emniyete götürülen şahıs işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Tamam, aç şunu. Fotoğraf çıktı.